Selamlar, Özle Barış'a hoş geldin. Umarım iyisindir ya da iyi olmaya niyetlisindir. Ben Ahsen. Bugün mükemmel aşk konusuna biraz değineceğiz. Konumuz derin. Sternberg'in aşk üçgeni kuramı var. Bu üçgenin üç ayağı var. Yakınlık, tutku ve bağlılık olmak üzere. Aslında bunların hepsinin dengeli bir biçimde bulunduğunda biz buna mükemmel aşk diyoruz. Ama tabii ayrı ayrı bulundukları da oluyor. Ayrı ayrı bulunduklarında nasıl adlandırıyoruz? Biraz bundan bahsedelim. Yakınlık tek başına olduğu zaman buna hoşlanma diyor. Bağlılık tek başına olduğu zaman buna boş aşk diyor. Sadakat yani. Ve tutku tek başına olduğu zaman buna delicesine aşk diyor. Tutku ve yakınlık birlikte olduğu zaman buna romantik aşk demiş ama bağlılık yok, sadakat yok. Tutku ve bağlılık, sadakat bir arada olduğu zaman buna aptalca aşk demiş. Ve yakınlık ve bağlılık, sadakat bir arada olduğu zaman buna da dostluk demiş. İşin içinde tutku olmadığı için mükemmel bir aşkın bu üç unsuru da, yani yakınlık, tutku ve sadakati dengeli şekilde içermesi gerekiyor. Geçmiş ilişkilerimize bakıp bir yoklarsak zaten aslında neyin eksik olduğunu ya da o ilişkide neyin problemli olduğunu, eksik demeyeyim çünkü bazen örneğin bağımlılığı bağlılık sanabiliyoruz ya da güvenli bağlanmadan farklı bağlanma şekilleriyle bir ilişkinin içinde olabiliyoruz. Yine aynı şekilde çok fazla tutku hissetmediğimiz bir insanla yıllarca örneğin evliliğimizi sürdürebiliyoruz. Belli bir yerden sonra arkadaşlığa dönüşüyor diyorlar zaten uzun yıllık evlilik geçmişleri olanlar. Ama tabii ki bunların hiçbirini kaybetmek zorunda değiliz ilişkimizde. Ve bugün mükemmel aşka açılmamızın, onu alıp kabul etmemizin, yaşamamızın, karşılıklı olarak tabii en güzeli bu arada, Yaşamamızın önündeki tüm engel, blokaj ve problemlere yöneleceğiz. Ama ayrı ayrı bakmak isterseniz diye tekrar kullandığım kaynağı söylüyorum. Sternberg Aşk Üçgeni Teorisi. Belki inceleyebilirsiniz. Evet, seansları nasıl yaptığımızı artık çok iyi biliyorsunuz. Rahat bir yere geçin. Uzanabilirsiniz, oturabilirsiniz. Elleriniz, kollarınız, bacaklarınız çapraz olmasın ki enerji akışı olsun istiyoruz. Derin bir nefes alın ve gözlerinizi kapatın. Ruha, yüksek benliğe, Yaradan'a teslim olun, teslimiyete geçin. Enerjinizi bugüne kadar koyduğunuz her türlü yerden, zamandan, kişiden, olaydan, durumdan, etrafınızdan, kollarınızdan, bacaklarınızdan toplayıp omurganızın ön yüzünde akan ışık tüpüne, ki varlığımızın özü burada bulunuyor, buraya ilahi hat diyoruz, toplayın. Derin bir nefes alın ve bir ağaç kovuğuna yerleşir gibi enerjinizi ilahi hattınıza yerleştirin. Bedenimizin de bir ilahi hattı var ve bu ilahi hattı omurganın içinden akıyor. Şimdi her bir omurdan nazikçe bedenimizin ilahi hattını ilahi hattımıza çapalayalım, birleştirelim. Yukarıdan aşağıya doğru ve kuyruk sokumumuzdan, kök çakramızdan köklerimizi yeryüzüne doğru uzatalım, topraklanalım, köklerimizi büyütelim. O kadar büyüsün ki tüm dünyayı sarsın. Lütfen benimle birlikte tekrar edin. İlahi hattıma bağlanıyorum. 3 tık yapalım. Üçüncü göz bölgemize, iki kaşımızın arasına nazikçe 2 ya da 3 parmağımızla dokunarak. Şimdi niyetimize geçiyoruz. Var olan her şeyin yaratıcısı, Yaradan, Allah'ım, lütfen adınızı söyleyin. Bunu dinleyen kişiyi hangi zamanda, mekanda olursa olsun sana emanet ediyorum. Ve onun yükselişine giden, yolunu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Senden, bunu dinleyen kişinin Mükemmel aşkı alıp kabul etmesi, karşılıklı olarak yaşayabilmesinin önündeki tüm engel, blokaj, problemlerin kaynağına götürülmeyi talep ediyorum ki, bunları oluşturulmuş oldukları yerde, zaman içerisinde her yöne, tüm uzay zaman sürekliliklerinde, tüm realitelerde, tüm boyutlarda. Bunu dinleyen kişinin ve var olan her şeyin en yüce iyiliği için arındırabilelim. Bu çalışma boyunca 5. boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarımdan, üstadlardan, rehberlerden, meleklerden, baş meleklerden, enerjetik kanallardan, enerjetik sistemlerden yardım talep ediyorum. Bu çalışma boyunca bizimle olsunlar, bize destekli, şifalı, korunaklı bir alan oluştursunlar. Lütfen benimle tekrar edin. Benim irademle değil, senin iradenle olsun Rabbim. 3 tık yapıp gözlerimizi açabiliriz. Evet, bakıyorum teslimiyette miyiz? Evet. Bu çalışmayı yapmaya iznimiz var mı? Evet. Peki anahtar dosyalarla mı başlıyorum? Evet. Bakalım hangisiyle başlıyormuşuz? Yadsıma dosyasına getirdi bizi. 3, 4, 3. Evet, ilk anahtar dosyamız diyor ki yeniden bedenlenmenin ve önceki varoluşların yadsınması. 3 tık yapalım. Bakıyorum başka bir anahtar dosyamız var mı? Var. Yanlış dosyasına getirdi bizi. Sözünü keserek, bölerek yanlış yapıyormuşuz. 3 tık yapalım. Başka bir anahtar dosyamız yine var. Serbest bırakma dosyasına geldik. Derin olarak tutulan bir duygu dengesiz bir hal yaratmakta diyor. Evet, şimdi burada bir işlem yapacağız. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'dan diliyorum. Melekler, enerjetik alanlar, enerjetik sistemler, yüksek benliklerimiz, beden devalarımızın yüksek benlikleri ve takımlarımız bizimle birlikte çalışsınlar. Şimdi bizim içimizde derinlerde tutulan ve dengesiz hal oluşturan bu duygunun arındırılmasını talep ediyorum. En iyi ve en yüce şekilde öyle olsun. İşlem bitene kadar bekleyelim.
3 tık yapıp gözlerimizi açabiliriz. Bakıyorum başka bir anahtar dosyamız var mı? Var. Neymiş? Bolluğun yadsınması dedi. 3 tık yapalım. Bakıyorum başka bir anahtar dosyamız var. Kişinin misyonunun yadsınması. 3 tık yapalım. Bakıyorum başka bir anahtar dosya var mı? Var. Bugün bolca anahtar dosya geldi. Bu sıkıştırılmaya bir ihlalci neden olmuş diyor. Gözlerimizi kapatalım, yine işlem yapacağız. Yaradan'dan diliyorum. Melekler, enerjetik alanlar, enerjetik sistemler, 5. boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarım bizimle olsunlar. Bunu dinleyen kişinin alanından, hücrelerinden, tüm zamanlarından bu ihlalcinin etkilerinin sebepleriyle ve sonuçlarıyla birlikte arındırılıp şifalandırılmasını talep ediyorum. En iyi ve en yüce şekilde öyle olsun. 3 tık yapıp gözlerinizi açabilirsiniz. Bakıyorum başka bir anahtar dosya var mı? Yok. Kaynağa gidiyoruz. 4-5 verdi. Bakalım neymiş kaynağımız? Kaynağımız entity çıktı. Şimdi entity kavramından biraz bahsetmek istiyorum. Entity'ler aslında bize ait olmayan enerjetik varlıklar diyebiliriz. Bunları bazen biz oluşturuyoruz. Bazen kolektif bilincin etkisiyle oluşmuş toplu bilinç varlıkları olabiliyor. Bazen bize rehberlik etmek ya da koruma sağlamak için yine biz oluşturmuş olabiliyoruz. Bazen negatif duygularımızdan beslenebilen varlıklar olabiliyor entitiler. 3 tık yapalım. Olgulara geçiyoruz. Bakalım neler varmış olgu olarak. Hem kendine hem diğerlerine yönelik içsel ifadeyi derin bir şekilde bastırmak dedi. 3 tık yapalım. Yani muhtemelen tahmin ettiğimiz gibi kendimizi korumak üzerine oluşturduğumuz bir enerji aslında bunun kaynağı. Bakıyorum başka bir olgu var mı? Yok. Ruh tepkisine geçiyoruz. Bakalım ruhumuzun bu duruma tepkisi ne olmuş?
Travma sonucu tükenmişlik, bitkinlik, dermansızlık oluştu. 3 tık yapalım. Evet, şimdi bir ufak neler çıktığını gözden geçirip arınmalara geçeceğiz. Öncelikle bizi yadsıma dosyasına getirdi. Anahtar dosyalar, yeniden bedenlenmenin ve önceki varoluşların yadsınması dedi. Sonra yanlış dosyasına geldik. Sözünü keserek ve bölerek yanlış yapıyormuşuz. Ardından serbest bırakma dosyasında derin olarak tutulan bir duygunun dengesiz bir hal yaratmakta olduğundan bahsetti. Zaten evet, bugün etraftan gelen gürültüyü tahmin bile edemezsiniz. Dışarıda oynayan çocuklar, yan komşunun flüt çalması vesaire gibi. Ama inat ettim. Yapacağım yani, kaydedeceğim. <laughs> Bu çalışma bence hepimiz için gerekli olacak. Şimdi devam ediyorum. Ardından yeniden bir yadsıma dosyasına geldik. Bolluğu yadsıyormuşuz. Ve misyonumuzu yadsıyormuşuz. Sonra yine bir serbest bırakma dosyasına geldik ve diyor ki bu sıkıştırılmaya bir ihlalci neden olmuş. Bunu ve etkilerini de arındırdıktan sonra bizi kaynağa getirdi. Kaynağımız entity çıktı ve olgu olarak hem kendimize hem diğerlerine yönelik içsel ifadeyi derin bir şekilde bastırmak geldi. Ardından ruh tepkisi olarak da travma sonucu bitkinlik, tükenmişlik ve dermansızlık oluştu dedi. 3 tık yapalım. Arınmalara geçeceğiz. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'dan diliyorum melekler, enerjetik alanlar, enerjetik sistemler, yüksek benliklerimiz, beden devalarımızın yüksek benlikleri bizimle birlikte çalışsınlar takımlarımızda. Şimdi hayalinde bir şişe imgelemeni istiyorum ve kaynağı, yani bu entity'yi, bu oluşmuş enerjisel etkiyi tamamen bu şişenin içine davet et. Oraya koy. Şimdi bu şişenin ağzını tıka ve onu bembeyaz bir el, ışıktan bir el alsın ve götürsün. Bırak.
Sevgili etki, seni özgür bırakıyorum. Kendimi özgür bırakıyorum. Seninle yaptığım herhangi bir kontrat ya da sözleşme varsa, bunların hepsini şimdi burada iptal ediyorum. 3 tık yapıp gözlerinizi açabilirsiniz. Şimdi bakıyorum, başka bir arınma var mı? Yok. Peki, çözüm sağlandı mı? Evet, 3 tık yapalım. İşleme süresi var mı? Evet. 2 ay işleme süresi verdi. 3 tık yapalım. Peki ev ödevimiz var mı? Ev ödevimiz var. Bakalım neymiş bu 2 ay boyunca ev ödevimiz? Evet, ev ödevimiz 2 ay boyunca her gün o enerjiyle konuşmak, entitiyle konuşmak, yani oluşturduğumuz ya da oluşan enerjiyle. Her gün bir meditasyon yaparak onunla konuşacağız. 3 tık yapalım. Devam seansımız var. 2 ay sonra yapacağız bu devam seansını. 3 tık yapalım. Peki bakıyorum, kutsamamız var mı? Var. Ruhsal uyanıştan gelen şifalanma. 3 tık yapalım. Başka bir kutsamamız var mı? Yok. 3 tık yapalım. Seansımızı bitireceğiz. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'ın nurunun, sevgisinin, şifasının başımızın üzerindeki ruh yıldızından taç çakramıza, oradan tüm çakralarımıza, meridyenlerimize, hücrelerimize ve her boyuttaki varlığımıza aktığını imgeleyelim. Bizden dışarı doğru taşarak tüm varoluşa aktığını imgeleyelim. Bu enerji tüm hücreleri ve tüm bileşenleri şifalandırsın, arındırsın, merkezlesin, dengelesin, şifalandırsın ve her birini kusursuz ilahi mavi kopyalarına çevirsin güncelleyerek. Şimdi Yaradan'a şükredelim.
Bu çalışmayı yapmamızı mümkün kılan tüm tezahüre, bu çalışma boyunca bizimle olan meleklere, baş meleklere, enerjetik alanlara, enerjetik sistemlere, rehberlere, yükselmiş üstadlara, bu çalışmayı yapan diğer her kişiye, yüksek benliklerimize, beden devalarımıza, beden devalarımızın yüksek benliklerine, takımlarımıza teşekkür edelim. Derin bir nefes alalım ve nefesimizi teşekkürle kalbimizden verelim. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin güncellenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Elektriksel, manyetik, katı, sıvı, gaz ve tüm formlardaki bütün bileşenlerin güncellenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve bizim gökkuşağı ışığı tabakalarına sarılıp sarmalanarak bu çalışmanın dinleyen her bir kişinin ruhsal tekamül düzeyine göre uygun şekilde nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. En iyi ve en yüce şekilde öyle olsun ve öyledir. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. 3 tık yapıp gözlerinizi açabilirsiniz. Evet, bugüne kadar yaptığımız seanslardan biraz farklı bir seans oldu. Şifa oldu. 2 ay sonra lütfen devam seansını kaydedip koyacağım. Unutmayın ve 2 ay boyunca ev ödevimiz bu ihlalci etkisiyle oluşmuş enerjiyle konuşmak. Bu enerji nereden geliyor? Bizde nelere sebep oluyor? Bunları sorabilirsiniz. Hangi alanlarda bizi etkiliyor? Yine bunları sorabilirsiniz. Çünkü konumuz aşk ama belki sadece aşk konusunda değil bizi etkilemesi. İçsel ifadeyi derin bir şekilde bastırma da olduğu için işin içinde belki de yakınlık kuramamayla ilgili bu da olabilir. Şifa olsun. Öyle de oldu. Seni seviyorum. Görüşmek üzere.